Atakum Belediyesi'nin ev sahipliğinde gençleri spora teşvik etmek amacıyla düzenlenen sokak basketbolu turnuvası yoğun katılımla gerçekleştirildi.
Gayet eğlenceli buldum. Burada saat 4'te geliyoruz. 9'a kadar, 10'a kadar duruyoruz. 3-4 saat maçlar izliyoruz, maçlar yapıyoruz.
Denizevleri Mahallesi'nde düzenlenen organizasyon izleyenlere heyecanlı ve eğlenceli anlar yaşattı.
Kupa şampiyonda.
Eğlenceli geçiyor ve herkes burada iyi. Ortam çok güzel. İnşallah Allah'ın izniyle yeneceğiz.
Sporun her zaman her şekilde rahat bir şekilde yapılabileceğini bugün burada gösterdiniz. Bütün sporculara başarılar diliyorum.
Turnuvada 7-18 yaş aralığındaki çocuklardan oluşan takımlar 3 gün boyunca kıyasıya mücadele etti.
Başkanımız Serhat Türkel'e ayrıca teşekkür ediyorum. Sporun en büyük destekçisi ve Atakum'da çok ciddi işler yapacağız bu konuda. Atakum'u spor kenti yapacağız.
140 sporcu ve 35 takımın mücadele ettiği turnuvada finalistler eğitim bursu ile ödüllendirildi.